Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, masmavi gökyüzünün tam altında, yemyeşil ormanların kıyısında küçük bir köy varmış. Bu köyde gözleri yıldızlar kadar parlak, kalbi güneş kadar sıcak, Eliz adında bir kız yaşarmış. Annesi Merve ona ipek gibi yumuşacık, kırmızı bir başlık dikmiş. Bu başlığı o kadar çok sevmiş ki zamanla herkes ona kırmızı başlıklı kız demeye başlamış.
Hey!
Eliz'in en büyük özelliği doğaya ve hayvanlara olan derin sevgisiymiş. Sabahları şafak sökerken kalkar, pencereye konan serçelere kendi elleriyle hazırladığı kuş yemlerini verirmiş. Bahçelerindeki yaşlı meşe ağacının kovuğunda yaşayan sincap ailesiyle arkadaş olmuş. Onlara kışlık ceviz ve fındık biriktirmekte yardım edermiş. Hatta evin arkasındaki küçük kulübede yaralı hayvanlar için bir bakım evi bile kurmuş. Köyün en bilge kişisi olan büyük annesi Emine, Eliz'e küçükken dermiş ki,
Yavrucuğum, her canlının bir hikayesi vardır. Onları dinlemeyi bilirsen, dünyanın en güzel masallarını öğrenirsin.
büyük annesi ona bitkilerin dilini, hayvanların seslerini ve doğanın gizemli işaretlerini öğretmiş. Bir sonbahar günü yaprakların altın rengine büründüğü, rüzgarın ağaçların dallarında ninni söylediği bir zamanda büyük annesi Emine hastalanmış. Annesi Merve Eliz'i çağırmış ve şöyle demiş.
Canım kızım, büyükannene bu sepeti götürmelisin. İçinde şifalı otlardan yaptığım ilaçlar, taze pişmiş ekmek ve bal var. Ama dikkatli ol. Son zamanlarda orman eskisi kadar güvenli değil. Bazı kötü niyetli avcılar hayvanları yakalıyormuş.
Eliz yola koyulmuş. Kırmızı başlığı sonbahar güneşinde parlıyor, sepeti kolunda sallanıyormuş. Ormanın derinliklerine daldıkça ağaçlar daha da büyüyor, dallar gökyüzüne daha da yükseliyormuş.
Bir ara patikanın kenarında acı içinde inleyen bir ses duymuş. Dikkatle yaklaşınca bacağı tuzağa sıkışmış minik bir kurt yavrusuyla göz göze gelmiş.
Korkma küçük dostum, sana yardım edeceğim.
Çantasından çıkardığı malzemelerle dikkatle tuzağı açmış ve yavru kurdun yarasını temizleyip sarmış. Tam o sırada ormanın en yaşlı ve bilge kurdu olan Gümüştüy ağaçların arasından çıka gelmiş. Gözleri ay ışığı gibi parlayan bu heybetli kurt önce tedirgin olmuş ama Eliz'in yavrusuna yardım ettiğini görünce yumuşamış,
Sen farklı bir insansın küçük kız.
demiş Gümüştüy.
Biz kurtları canavar olarak görüp korkarlar. Ama sen yavrumuza şefkat gösterdin.
Eliz gülümsemiş.
Korku ve ön yargı sevginin düşmanıdır. Büyükannem her zaman bir kalbi anlamak için önce onu dinlemelisin der.
Gümüştüy bu bilge sözlerden çok etkilenmiş.
Orman artık tehlikeli. İzin verirsen sana eşlik edelim. Biz ormanın kralları ve koruyucularıyız.
Böylece muhteşem bir yolculuk başlamış. Yol boyunca kanatları yaralı bir baykuş bulmuşlar. Eliz onu iyileştirmiş. Baykuş o kadar minnettar olmuş ki gece yolculuklarında onlara rehberlik etmeye söz vermiş. Yuvası sel sularında yıkılan sincap ailesiyle karşılaşmışlar. Eliz sepetindeki yiyecekleri onlarla paylaşmış. Sincaplar da teşekkür etmek için ormandaki gizli ve güvenli patikaları göstermişler. Derken ormanın derinliklerinde kötü avcıların kampını bulmuşlar. Gümüştüy bir plan yapmış. Baykuş gece karanlığında avcıların etrafında uçuşup onları korkutmuş. Sincaplar tuzakları bozmuş.
Eliz ise cesaretle ortaya çıkıp avcılara şöyle seslenmiş.
Bu orman hepimizin evi. Burada yaşayan her canlının bir hikayesi, bir ailesi var. Onlara zarar vermeye hakkınız yok.
Eliz'in cesur yüreği ve içten sözleri, kurt sürüsünün heybetli duruşu, baykuşun bilge bakışları ve tüm orman sakinlerinin birlik olması karşısında avcılar kendilerinden utanmışlar. Tuzaklarını toplayıp ormanı terk etmişler. Büyükannenin kulübesine varmışlar. Yaşlı kadın torununun bu kadar çok hayvan dostuyla gelmesine hem şaşırmış hem de gururlanmış. Eliz ona yaşadıklarını anlatırken büyük annesi gözyaşlarını tutamamış.
Sen benim öğrettiklerimden çok daha fazlasını başardın yavrucuğum. Sevginin ve cesaretin korkudan daha güçlü olduğunu gösterdin.
Eliz ile tüm orman, tüm köy halkı toplanmış ve
Bir dişi kız başlığı kıpkırmızı, nineciğim bekliyor, sepetinde kurabiye. Şarkı söyleyerek ben ormanda yürüyorum. Her adımda yeni bir arkadaş ediniyorum. Hop hop zıpla tavşancık, pır pır uçsun kuşcağız. Dans edelim sincapla, doğa bizim evimiz. Çimenler yeşil yeşil, çiçekler rengarenk. Arılar vız vız yapar, kelebekler dans eder. Ağaçlar fısıldıyor, hoş geldin minik kızım. Yapraklar el sallıyor, rüzgarla dans ediyor. Doğayı koruyalım, sevgiyle büyütelim. El ele tutuşalım, dostlukla yaşayalım. Kırmızı başlığımla mutluluk saçıyorum. Tüm orman dostlarımla şarkılar söylüyorum.
Hop hop zıpla tavşancık, mutluluk saçıyorum. Tüm orman dostlarımla şarkılar söylüyorum. Doğayı koruyalım, sevgiyle büyütelim. El ele tutuşalım, dostlukla yaşayalım. Kırmızı başlığımla mutluluk saçıyorum. Tüm orman dostlarımla şarkılar söylüyorum. Doğayı koruyalım, sevgiyle büyütelim. El ele tutuşalım, dostlukla yaşayalım. Kırmızı başlığımla mutluluk saçıyorum. Tüm orman dostlarımla şarkılar söylüyorum. Doğayı koruyalım, sevgiyle büyütelim. El ele tutuşalım, dostlukla yaşayalım. Kırmızı başlığımla mutluluk saçıyorum.
O günden sonra orman daha da güzelleşmiş. Büyük annenin kulübesi tüm hayvanların güvenli sığınağı olmuş. Her dolunayda Gümüş Tüy ve sürüsü kulübenin etrafında nöbet tutar. Baykuş en güzel masalları anlatır. Sincaplar en tatlı yemişleri getirir olmuş. Eliz'in kırmızı başlığı artık sadece bir giysi değil, ormanın sevgi ve dostluk simgesi haline gelmiş. Köylüler zamanla değişmiş. Hayvanlar dost olmuşlar. Çocuklar Eliz'den doğanın dilini öğrenmeye başlamışlar. Orman artık sadece ağaçların değil, sevginin, cesaretin ve dostluğun da büyüdüğü bir yer olmuş. Ve böylece küçük bir kızın kalbindeki sevgi koca bir ormanı değiştirmiş. Eliz'in masalı nesilden nesile aktarılmış. Her anlatıldığında dinleyenlerin kalbinde yeni bir umut filizlenmiş.
Masalımız burada bitmiş. Gökyüzünden üç elma düşmüş. Biri sevgi için, biri cesaret için, biri de dostluk için. Kim bu elmalardan birini yerse kalbi Eliz'inki gibi sevgiyle dolarmış.